Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi ellerimle yaptığım Los Tail Sans modellerini Los Tail Sans göstereceğim. Pace 1. Hemen şuradan müziği. Evet, hemen ne söyleyeceğini Sans bunlar. Yeterli. Artık görmek istemiyorum benim kardeşimi ve diğer canavarları öldürmeni görmek istemiyorum. Artık gerçekten ciddiyim. Şimdi öl. Bu arada yeni modu ekledik. Böyle. Yani Pace 1'i size göstermiş oldum. Sıra Pace 2'de. Bunlar beleş değil. Hiçbir yerde bulamazsınız çünkü kendim yaptım. Şu anda ağlıyor. Evet, tekstini göstereyim. Evet, sen şimdi benim kaybettiğimi söylüyorsun. Papyrus yani kardeşim. Seni çok seviyorum. Kaybettiğimi sanıyorum ama bir kere daha deneyeceğim. Hadi kaldığımız yerden devam edelim.
Her neyse. Evet, PS3. Asgore. Asgore'u biliyorsanız artık. Bilmiyorsunuz artık, bir şey yapamıyorum. Sans. Kalpleri al. Sans kalpleri yakalıyor. Evet. Sen benim öldüğümü sandın. Şimdi bende bütün güçler var. Hadi seni öldürelim bu sefer. Çünkü sen beni çok sinirli yaptın. Sinirlendirdin yani. Yani bütün kalpleri aldı şu anda her şey. Evet. Evet, şimdi bakın. Bu beleş. Siz bunu bulabilirsiniz ama PS2'sini kendim yaptım. Kendi kollarımla. Şarkısı yok, hiçbir şey yok. Bildiğin. Sans. Sans. Love Tale Sans benim avım kendim. Şu da full kendim. Bakın. Lost Tale. Bu da full kendim. Bu da Love Tale. Bunu da ben tamamen kendim yaptım. Bu zaten var. World Tale. Doğru yaptı onu. Kendisi PS2'sini ben yaptım ikinci şeyini. Neo Sans zaten var. Neo Sans zaten var, bilirsiniz. Evet. PS2'sini ben yaptım. PS1 Crazy Sans bu arada. Crazy Sans. Bu da PS2.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Allah aşkına bununla beraber ne? Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bay bay.